Niye sustuk?
Yo, Twitter acil yazmış birisi chat'e. Ben ne dedim acaba Sedat Peker tweet mi attı dedim ya.
O pazar günü ya onun videosu.
Bir merak ettim yani, bir bakayım dedim yani. Bir şey yok. Koyun mu aldın? Yok, koyun almadım ya. Ona bakmadım. Başka bir şeye baktım hocam.
Yok, büyük baş aldı bu sefer.
Reddit'e bakalım bir. Bas geri bas, yolun sonu hayra alamet değil. Batuhan MNT'ye giden bir evrim. Hasan Paşa süper kahraman inişi yapıyor.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle. Süper kahraman inişi. Dizüstü inmek zordur.
Yumurta gibi amına.
Süper kahraman inişi.
Ya amına koydum, sen ne yapıyorsun ya? Süper kahraman Batman misin sen amına koyayım ya?
Bak bir de pezevengin ben profil fotoğrafını ben yapmış. Oradan anlamayanlar beni zannediyorlar orada işte. Missing aranıyor. Kegri 2.10. Yok 5 metre amına koyayım. 92 31. Gözleri mor. Maru ve kahverengi.
Niye 92'ye laf etmedin? Kiloda niye 92'ye laf etmedin?
Öyle küçük hatalar olur.
<laughs>
Çok küçük hata.
Salak ne sanki 120 kilo muyum sanki?
Nesin?
114.
23 eksik yazmışlar.
125'i söyle söyle.
Oğlum o bir şey değil de 110 falanım ben şu anda. Bak şu anda 110 falanım.
Aynen, aynen. Çık lan tartıya.
Bak bana bir şey versene, fırlatacak bir şey lazım bana şu anda. Şu kısma kıyamadım. Bir şey versenize bana ya sinirim geçmeden.
Ben lan ne olmuş ya?
Kalem fırlat. Bak bütün sinirim gitti. Pamuk gibi bir insan oldum ya. Öpeyim şunu, koyayım tekrar yerine. Az daha kalemi fırlatayım, kalbini kırıyordum istemez. İşte insanlar sinirlendiği zaman aslında içinden böyle ona kadar salar. O zaman sinirim bir anda geçiyor mesela bak. Şu anda bütün sinirim geçti ya. Fırlatacak bir şey bulamayınca elime bir şey geçmedi. Hemen sinirim geçiverdi. Senin memişler 20 kilo. Şimdi bu memişim 10, 10, 12 kilo. Bu memişim 14 kilo.
Tanesi ama tanesi 20 kilo.
Ha, tanesi toplamda 18 kilo. <laughs> <laughs>
Matematik desen var.
Marul ve kahverengi. Neyse tamam, kahverengi okey. Kaçırılmış olabilir. Onu katman olarak çok seviyoruz. Sağ ol canımsın. Last Seen, Sihirdarlar Vadisi, Vıtıcın yayını Twitter. Ulaşan, gören, duyan olursa lütfen ulaşın. Insta Samet Yılmaz.z, Insta Batuhan Bintaş, Insta Insta, Insta Timuçin Güneş. Yo, benimkini koymasaydın ya. Mete'yi attırsaydınız bir de buraya amına koyayım.
Ne beni koysaydın, beni niye koymadın?
Mete şu boğazını bir temizle ya.
Koyma diş.
Kılçıklı konuşuyorsun ya hakikaten.
<laughs>
Ya ne var ne ya, insanlar arada takılamaz mı yani?
Hep bir sıkıntı var sen konuşurken nedense ya. Hayat böyle bir saniyeliğine duruyor yani sen bir şey anlatırken.
Konuşmayarım lan.
Bayram lan. Hemen ağla amına koyayım hemen burada. Ruslara esir düşen Türk askerini İstanbul'a getiren Japon komutanı. <laughs>
<laughs>
Nagatomo Serkan. Nagatomo Seko'nun ismi Beykoz'daki caddeye verildi.
<laughs>
<laughs> Serkan kardeşim özlendin gel ne olur geri dön. Serkan ne olur geri gel.
Lan ya.
Serkan. Serkan ne olur gel.
Serkan ne olur dön, evi bok götürüyor Serkan. <laughs>
Nagatomo ne olur geri dön artık. Bugün aradı, yayından önce aradı. Gelecek şimdi, Ankara'daymış. İş gezisi hesabı. Takılıyor tabii amına koyayım iş gezisi hesabı. Bitcoin zengini Deli Oğuz ifşa. Bu ne lan?
Alttaki e-postaya bak.
Derdine keder, alayına gider, asaletin yeter, kasap Serdar @sagolera.com.
Derdine keder. Sakolera da ha.
Sagolera. Domaini yenilemediler. Bir neslin amına koyayım hi-fi hesapları piç oldu işte. Bunlar yüzünden, anladın mı? Şu domain yenilenmediği için hi-fi vardı, bilen bilir. Premium profilim vardı benim orada. İnsanlar birbirine selam veriyorlardı işte, arkadaşlık uygulamasıydı. Onu da hatırlatayım yani 2007'lerden falan. Emo Türkiye'yi bilen var mı? emoturkiye.com.
Biraz daha duracak bu kanka bu ekranda.
Kılıç... Aa, hiç farkında değilim Batuhan'cığım. Çok özür diliyorum.
Onu ben de farkında değildim. Ne güzelmiş lan. Ne güzel yapmışlar.
Şeyi bilen var mı?
Ya senin ben belanı sikeyim.
emoturkiye.com. Ne oldu ya?
Sağ sol alta bak.
<laughs> Bir MNT filmi. 5 gündür geceleri yayınsız vakit geçirmeye çalışıyorum. Bak yine bir abartı sanatı kullanılmış ya. 5 gündür. 5 gündür. 4 gün 3 gece yapmaz mı ya hocam? Çok iyi ya. <laughs> Karanlıklar Prensi Şeytan Samet. <laughs> Bu, bak bu ne?
Ya kanka bütün başım gözüküyor. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Bunu editleyen arkadaşı hemen Acun Medya bir tane editör arıyormuş. Oraya gönderelim. Bu nece bir edit ya?
Seni.
Şarkı geldi, bütün editin bütün şey beklentisini. Işıklar yanar kırmızı mavi, bir alt dudak versene Çağrı abi. <laughs> Sen böyle böyle sikeceğim beni ya gentleman. Vallahi bak bu tatlı sözlerinle yılanı deliğinden çıkarttın. Allah çarpsın. Bunlara diye diye yani en sonunda başka bir noktaya gideceğiz diye çok korkuyorum. Allah Allah. Böyle kolay mı? Ben de bir alt dudak alayım be çağrım. Kanka. Ama sana kanka dedim ben artık.
Şu hayata sadece bir kere geliyoruz.
Aha.
Ama eğer...
Beni dertlendiriyor bak bunlar.
Aga. Aga be.
Durduk yere dertleniyorsun işte. Bu alta bunlar müzikleri koyuyorlar ya. Bazen karşıma geliyor, çok mutlu bir anlık bakıyorum, canım sıkkın.
Aç aç, alttakini aç.
Yeah! Yes be, işte bu! İşte bu! What the fuck bro?
Aa! <laughs> Bu ne şimdi?
Uzaktan eğitim devam ederken bir EBA'ya girdi, online derse sızdı.
<laughs>
Öğrencilerin karşısında akıl almaz hareketler yaptı. O saygısızlığı izliyoruz şimdi.
Bu bensem.
Ders verildi, bir tane adam küfür çekiyor.
Müzik açtı, uygunsuz hareketler yaptı. Ahlaksız adam EBA'ya girdi, online derse böyle sızdı.
Instagram.
Sabah saatleriydi. Ümraniye'deki bir ortaokulun öğrencileri ders için EBA'ya girmişti.
Bak, arkada
Ekranda birden bu adam belirdi.
Abi ders verildi.
Batuhan Menet'e vurduruyor.
Bu ne ya? Video bitmedi gözüküyor.
Kapat, Kapat kapat. Bitti işte, bitti.
Uzaktan eğitim.
Bu ne kanka? Bunlar niye böyle anksiyete ayarı bozacak harekette videoların şeyleri?
Ya o şeyler editin Şeyle alakalı.
sınırlamaları? Kıymetli katman üyelerim.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım sen.
Allah Allah.
Öğle yemeğimi yerken, kahvaltı ederken öğle yemeğini düşünüyorum. Öğle yemeğimi yerken aklımda akşam yemeği oluyor. Akşam yemeğine oturduğumda sonrasında neler atıştırabileceğimi düşünüyorum. Bunun sonu hiç gelmiyor.
Sonra memeleri büyüyor işte.
Bir de kafası güzel ya, kaldıramıyor bir de kafası güzel.
Çok iyi. Çok iyi olmuş lan. Bak tabağından çalıyor.
Bu müzik ne ya? Müzik ne kanka o zaman ya? Onu anlayamadım. Müzik.
Serdar Ortaç, Bülent Sert şeyi.
Müziğin ismini söyleyeyim bu da.
Ha.
Ya 110'a bana geldi zaten ya.
Eskiden Soundpad'i yorardı, şimdi kendisi yormaya başladı ya.
Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya.
<laughs> Bu ne amına koyayım, hakikaten böyle oldu geçen hafta ya. Full ekranda kameraya bir aşık etme bakışı atar mısın rica etsem?
Bak sağ üsttekini gördün mü?
Selin Dora. Nasıl yani aşık etme bakışı? Hala olmadın mı? <laughs> Selin? Nasıl ya? Aşık etme bakışı nasıl atılıyor bilmiyorum ki Selin.
Uvu ol, uvu poğaça ol.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun? O tip ne ya?
Tamam 115'e bitsin ya.
<laughs> Samet.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
<laughs> Samet ne yapıyor burada amına koyayım?
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Buyurun.
Mete.
Şöyle göstereyim.
Oğlum gözlüğüm yamulmuş.
Koptum amına koyayım.
Oğlum Kemal patlatmadı mı seni? Bir de Çağrı mı patlatsın? Çağrı sana 10 dakika mühlet.
Bayılırım.
Geçebildiğin kadar taşağa geç. Bundan sonra yarrak görürsün. Oğlum Kemal patlatmadı mı seni Mete?
Adam yok diyor oğlum.
Kameranı aç artık sikerler Mete.
<laughs> Bu ne amına koyayım? Süslü Mete.
Samet Yılmaz cosplay.
Elindeki şişeleri yere vurup karpuza kafa attı. Yine paramı ver diye bağırdı.
Hoparlörle bağırıyor lan bir de.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Kavun yayın açmaya başlayacağım. Metalli amına koyayım. Küfür etmeyin artık, annem izlememe izin vermeyecek yayını. Yani küfür etmem ki oğlum, benim otokontrolüm çok üst noktada yani.
A few moments later.
Doğru. Bir dakika Samet, sus sikerim belanı. İşte yere amına koyayım. Fuck you bro bitch. Orospu çocuğu sen tümü siktirdin burada ya.
Yine lanetlik
Amından geldi at yarra. <laughs> Samet bir siktir git. Ya bu videolar niye bu akıllı? Senin bekleyeceğiz ama.
Oğlum internetin çok kötü senin ya.
Bir saatte doktorlar siksin Samet. Ben küfür etmem ki oğlum. Bu benim internetimden dolayı değil değil mi Batuhan? Bu
Senden dolayı.
Yok Reddit'ten ya.
Ya desenize senin dolayı.
I have a lot of styles and dimensions. First of all, this one. Totally silk, flying carpet. Be careful. No. Bu en dandiği hesap et. This one is cheap. Believe me. This one, but that one, artık buna da daha ne diyeceksin? Ha? This one is also
Ne anladık ki? Hiçbir şey göremedik.
Bir şey anlaşılmıyor evet.
Allah'ın var mı lan senin?
Bir meta sözü, atasözü der ki facecam'i kapatacağım götümü görmeyin.
Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, dedi.
Beni çarptı
Ben de o heyecanla Gittim köye doğru, şurada durdum.
Zavadak, zavadak.
Baktım teker de yok arabada. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Ben sarhoşum. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da beni çarptı, beni yanan ışıkta.
Senin Allah'ın var mı lan?
Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah'ın var mı? Şu anda kanunen o
<laughs> Editte de aralara onu koymuşlar ya. Nasıl bir kafa amına koyayım.
İyi para kazandığını görüyoruz. Kendisi bir Bitcoin balinası. Doğru mu hocam?
<laughs> O iblisin kolyesi.
İblis?
İblis. Gelin size göstereyim.
İblis'e gidelim.
Var.
Bu iblis benim evladım. Kendisi bir YouTube rapçisi. Tamamen kendi rap sözlerini yazıp bunları.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar. Gonca güllerim vardı, burcu burcu kokardı. Rengi soldu sarardı, sevip tutana kadar.
Olmayacak duaya amin demişsin Kegri.
Birkaç kişiye yayın yaparsın. İzlerler ve gülerler. Ama bir kişiye yayın yapmayı öğretirsen, o kişi yayın yapmaya gittiğinde gidip
Bak bu, ben böyle bir şey söylemedim. Bunu da kim devam ettiriyorsa bu mizahı da yol yakınken varsın gelsin vazgeçsin hocam. Onu da söyleyeyim. Katman Adası bitmedi. Şimdi ekibi tekrar topluyoruz. Herkesin işte hastalığı vardı, şeyi vardı, bilmem bir şeyler oldu falan filan. Önümüzdeki hafta Katman Adası'nı artık